Ben çekeyim sizi.
Burada sergilenen eşyalar ya o dönemde kalan ya da sonradan hediye edilen ki onlardan bir tanesi de şurada gördüğümüz avize. Trabzon'un zengin bir
Oğlum, nereye girmeye
Yazısı yazıyor. Bunu da birleştir.
İlimizde geçen yıl toplamda 1 milyon 346 bin 260 vatandaşımız ziyaret etti. Bunların 711 bin 626 vatandaşımız yabancılardan oluşmakta. Kalan 634 bin 634 kişi de yerli vatandaşlarımızı barındırmakta. Biz de Trabzon'da turizmin 12 ay olması için çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Bu yıl Trabzon'da sezon erken başladı ve geçen yıl kıyasla baktığımızda ilk 4 aylık rakamlara %17'lik bir artış söz konusu. Bu da 2025 yılının sezonun çok iyi geçeceğini göstermekte.
İnşallah dolu dolu bir sezon geçireceğiz. En çok ağırladığımız birinci ülkemiz başta Suudi Arabistan, Bahreyn, Umman, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar, Körfez ülkelerimizden oluşmakta. Yeni ülkeye baktığımızda hedef pazarlarımız arasında yer alan Türk Cumhuriyetlerimizden Özbekistan, burada bu yıl inşallah misafirlerimizi ağırlayacağız. 31 Mayıs'ta ilk tarifeli uçuşumuz gerçekleşecek. Taşkent-Trabzon uçuşunu ve Türk Cumhuriyetlerine de bir anlamda Trabzon açılmış oluyor ve Özbek misafirlerimizde Trabzon'a ilgisi artacağını ümit ediyoruz. Bu uçağın tarifeli uçuşun başlaması çok önemli ve Trabzon'a ayrı bir katma değer katacağına inanıyoruz. Çin'deki seyahat ajantalarını Trabzon'a davet ettik ve turizm çeşitli anlamında da Çinli vatandaşlarımızı da inşallah önümüzdeki süreçte onları da göreceğiz.
Son dönemlerde, son yıllarda Orta Doğu bazında çalışıyoruz. Körfez ülkelerinden misafirlerimizi ağırlıyoruz. Orta Doğu özelinde tabii ki bir turizm potansiyelimiz mevcut.